Merhaba arkadaşlar. Ee, Şefik'in bize önerdiği bok gibi grafikli, berbat ötesi, Bandicam'ın bile algılamadığı videoda kasma veya optimizasyon sorunu varsa çok üzgünüm.
Kanka öyle deme.
Çünkü Bandicam oyunu algılamıyor. Şefik niye boş bir ev var çiftlikte? Bu ne amına koyayım ya?
Ben de tam hakim değilim.
Nasıl koşma şekli amına koyayım?
Şey mi bu? Ş- Büyük bütçeli şey Erzurum mu bu? Nasıl bir oyun amına koyayım bu?
<chuckles> Şu anda şey yapıyorum, arabayı tamir ediyorum. Dur.
Ben neredeyim? Ne yapıyorum ya?
Neredesiniz oğlum siz?
Arabayı tamir ediyorum.
Allah belamı versin. Grafikler o kadar kötü ki gözüm ölüyor şu an.
Kanka grafikler kötü değil. O kadar da abartma.
Abi.
Dövem vuramıyor muyum ben sana?
Ha merhaba Şefik.
Ee, arkadaşlar, arkadaşlar
<chuckles> Niye biz böyle hızlı koşuyoruz?
Abi lütfen ismini değiştir artık ya.
bakın. Arkadaşlar bakın.
Silah nereden buldun lan? Ve niye Heisenberg gibi görünüyorsun?
Dedem, dedem, dedem verdi. Heisenberg'im zaten.
Kesin.
Aa, te- ay, araba yapıyorum arkadaşlar ben.
Tamam işte arabayı.
Bende mavi bir şeyler var Şefik. Bunlar ne?
Evet işte orada arabanın parçalarını alıp arabayı birleştiriyorum şu anda.
He, mantıklı. Elimde tekerle koşuyorum. Merhaba videosunu
Ah, ah.
Ne, ne boktan bir oyun amına koyayım. Buna kırk lira verdim.
Kanka.
Boşuna gitti ya. İki tane çiğ köfte yerdim koma gene de.
Bok. Boktan <unintelligible> kanka.
Başladı yine koma gene promo atıyor. Abi gerçekten oyunun optimizasyonu o kadar kötü ki şu an. Oğlum iki bin yirmi bir yılındayız ya. Bir oyun hala nasıl optimizasyon sorunu yaşayabilir anlayamıyorum.
Öyle demeyin.
Öyle Caner'den arkadaşlar olsa Caner'den en iyisini yapar.
Unreal Engine...
Sen niye amına koyayım cin gibi
Heh.
Sen ne yapmadın?
oturarak koşuyorsun?
Abi şimdi hiç konuşma. Elimde şeyle koşuyorum ya. Bu nasıl bir oyun amına koyayım?
Tamam. Tamam birleştirin arkadaşlar. Koltukları koyun.
Ha, E, E ile koyuyorum.
E ile, E ile.
Görüşürüz beyler. Atla dostum. Aa stop lan. Aynen kanka güzel oyun.
Yok lan onu.
<laughs> Uçuyor araba.
Hop aman. Aa el freni çek var lan. Nereye gidiyorum şuraya? Tamam anladım oyunu.
Dur kanka o bizi düzgünce sür ve götür lütfen.
P U B G Mobile'den sonra gördüğüm en kötü optimizasyonlu oyun.
<laughs> Kanka öyle deme lan, çok güzel. Ne yapıyorsun kanka?
Ağaçtan geçeriz zannettim. E, mavi alana git diyor. Mavi alan burası.
Ee, e, garaj çünkü kanka bir garajda
Bence oynamadan iade edelim, başka oyun alalım. Ne diyorsunuz?
Hayır hayır hayır, şunu almamız gerekiyor.
Bence de bu arada var ya, bu oyuna kırk lira bence hayatta değmez bu arada.
Gel toş babana koş.
Tamam yerleştirdim.
Na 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 na.
Benzinle ulaş.
Yemin ederim Er, er, Erzurum amına koyayım, Erzurum şey düşük <laughs> büyük bütçeli hali.
Şimdi benzinle gideceğiz. <laughs> Ee, mavi oka doğru git.
Nereye gidiyoruz? Mavi
Allah be,
Ekranda.
ok nerede?
dondun amına koyayım ben.
Mavi ok nerede?
Ya kör müsün kanka? Renk körüysen siktir git buradan.
Ya gidip gidip o ağaca nasıl çarptın mesela amık?
Dur dur dur. Drift atacağım.
Kanka ne olur. Lütfen kanka.
Bakın.
kırk liraya bu arada
Drift atıyorum.
Kanka.
gerçekten ben de amına koyayım üç dört tane zurna dürüm yiyebilirdim.
Kanka oyun oyun erken erişim kanka, erken erişim oyun.
Gerçekten üç zurna dürüm yiyebilirdim. Gürol Çalışkan bu konu
Bu arada
Kanka ne yapıyorsun
hakkında oha.
şey yok lan.
kanka?
Bu arada şey yok. Ok yok kanka. Nerede benzinlik amına koyayım? Mavi kutucuk var solda.
Kanka tamam işte oraya doğru gideceksin kanka.
Yok kanka, oraya doğru gidilmiyor.
Ya in kanka in lütfen in lütfen in
Benzinliğe ulaşması var.
İn kanka lütfen in.
kanka.
Lan salak bizi bırak.
Lütfen in.
Durun durun bir şey yapacağım.
Ben nasıl yürüyorum abi?
Ha? <laughs> Ya oğlum gidip gidip ağaca niye çarpıyorsun?
İşe baksana.
İn şu arabadan.
Kanka sal şu aracı sal. Kanka.
<laughs>
Kanka lütfen canlardan.
Oğlum bu nasıl oyun?
Lütfen götür bizi kanka mavi oka. Benzin.
Allah belamı versin Muck daha güzel. Lan ne oluyor? <laughs> Havaya uçuyorum.
Kanka yapma yapma. Gürol yapıyor. O aracı düzeltmek için adam bir mekanik Gürol yapıyor.
<laughs> Araba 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 havaya uçacak bakın şimdi. Bakın şimdi. Bak şimdi.
Map gibi bir şey var mı açabildiğimiz?
Evet var, M'ye basınca. Bak kanka ben mi haritadan işaretleyeyim illa amına?
Allah be- ben işaretledim de Allah belamı versin, hayatımda bu kadar kötü.
Bak şuraya gideceğim. Şuraya gideceğim kanka, işaretledim.
Bu kadar kötü assetten yapılmış bir oyun daha görmedim yani.
Kanka oyun gayet güzel bu arada da.
Allah belamı versin, beş dakikada yaparım şu oyunu. Nasıl bir oyun? Yapma yapma.
Kanka Gürol yapma. Kanka bu arada gayet güzel bir oyun. Sen mal gibi davranıyorsun.
Oyun o kadar kötü ki yani fiziğin belki oyundan daha iyi olabilir.
Allah çarpsın. Büyük bütçeli.
Kanka oyun güzel bu arada.
Ananı sikeyim, ne oluyor kanka?
Allah belamı versin, araba mekaniği berbat kanka. Ağaca çarpmama gibi bir lüksün yok, biliyor musun Gürol?
Evet, bak nasılmış gördünüz mü?
Siz, siz, siz özürlüsünüz arkadaşlar.
Yok arkadaşlar, bu amına kodumunu hani nasıl birisi gelip der ya ne köylü milletin efendisi diye.
Ağacın içinden geçtim az önce.
Bu orospu çocuğu da aynı öyle şekilde bir savunma yapıyor. Şefik.
Siz, siz, siz orospu evlatlarını yapmayın.
<laughs> Aa yol buldum, medeniyete geldik amına koyayım. Asset'e para etmemiş herhalde, her yere ağaç koymuşlar.
Ne yapacağız bunu kanka, ne yapacağız?
Dur dolduruyorum.
Ne yapacağız bununla?
Dolduracaksın kanka. Hayatımda hiç benzin doldurdun mu? Onu ona değil, onu ona değil, onu bidona.
Getir bidonu.
Lan şu aracı bir çek.
Getir bidonu getir. Getir, getir bidonu getir bidonu.
Kanka sen sen sal bir sal, bir kişi yapabiliyor.
Bırak, bırak şunu, bırak.
Sal.
Şu arabayı şu arabayı çalabiliyor muyum?
<laughs>
Niye çalamıyorum?
Onun gibi arkada gergeden var.
Hani lan? Aa geyik geliyor. Niye şimdi? <laughs> Silah çekti ama. Hayır anladım oyunun
Özürlü.
O
mantığını da hakikaten yani gram almadı içine ya oyun.
beni alıyor kanka.
Siktir git kendi başına oyna o zaman.
Ya siktir.
Bu ne kadar kötü bir oyun. Muck daha zevkli yemin ederim ya.
Çok güzel oyun kanka. Hayır bu arada MacBook gibi kanka.
Bak bok gibi kanka, boş yapıyorsun da şu anda.
Boş yapma da.
Ama bundan zevkli kanka en azından grafiği mrafiği oynanışı. Bu ne amına koyayım? P U B G Mobile Erzurum'u <laughs> birleştirip
Bakın, bakın, Mac'ın grafiği ne kanka? Dümdüz renk amına koyayım.
Abi P U B G ile Erzurum'u birleştirip oyun yapmışlar. Çok kötü Şefik her şey.
Neredeyim oğlum ben?
Yani kırk lira böyle bir oyun için gerçekten fazla ya kanka.
Daha oyunun daha üç saniye oldu oyuna başlayalı amına koyayım.
Abi anladım mantığı, anladım da.
Beni oğlum beklesenize, beni alın, bekleyin. Geliyorum yanınıza doğru.
Abi tükürükle P N G ile <laughs> araç yapıştırmış adamlar. Alamıyor oyun içine beni yani. Aa geyik geçiyor.
Kanka sen aptalsın.
Merhaba geyik.
G'yi yakala gel.
Abi benim hafta yani üç dolar kanka, bir gelsene Allah aşkına Gürol, bir ne olur gel bir amına koyayım. Allah be belamı versin, internete free bank asset yazıp koymuşlar buraya amına.
Kanka bu üç D model lan bu.
Yemin ederim şey yapmışlar. Ha bak buna para vermişler Gürol zannedersen biraz bak.
Bu paralı da diğeri üç D model kanka, Sketchfab'ten.
Ya baksana kanka yani.
Kanka oyun gayet güzel bu arada. Siz boş yapıyorsunuz.
Mesela bunu soyamıyor muyum ben?
Keseceğim kendimi kanka. Keseceğim, doğrayacağım kendimi. Baksana bir Gürol.
Abi çok kötü oyun.
Araba gitmiyor çünkü amına koyayım.
Gürol neredesin?
Hmm, buradayım.
Aracın benzini yok.
Ha, bak kanka zıplama animasyonuna bak. Elime bak.
P U B G Mobile amına. Aa bir dakika, görüntü gidiyor, görüntüler gidiyor, yere bak. Oyun o kadar kötü ki Allah çarpsın.
<laughs>
<laughs>
Yemin ediyorum. Çok kötü
Allah
Allah belanı
kanka.
belanı.
versin kanka.
Bir gelsene bir Cihan. Cihan bir gelsene Cihan.
Ağlayacağım. Şefik bana kırk lira borçlusun amına koyayım. Çok kötü oyun efendim.
Cihan.
Ha.
Şu karşıya baksana, şu dağlara, bir de şu yere bak. Bankaya bak. Arasındaki farka.
Allah aşkına delireceğim amına koyayım de.
Erzurum amına koyayım.
Allah belanı versin, internette bulup bulup yapıştırmışlar. Yemin ederim çok kötü oyun. Bu ne?
Kanka oyun erken erişim.
Bildiğimin garajı bak, buraya biraz öz- özenmişler Gürol Çalışkan bak. Görüyor musun tabii?
Kanka baksana mesela orantı yok bir ki mesela. Bunu buraya koy. Niye bunu buraya koyarsın ki? Ne anlamı var?
E bu arada evet lan gerçekten ya koskoca banka yanındaki garaj, anlamadım. Ha bu ne mesela?
Ekspertiz. Ekspertiz burası kardeşim. Dolandırıcı ekspertiz.
Aa burger lan, paramız var mı Gürol Çalışkan? Burada bile fakiriz ama. Bakayım, aa alabiliyoruz lan burger herhalde Gürol Çalışkan. Sıfır dolarım var amına koyayım. Aa yo lan var, beş yüz dolarım var.
Amına koyayım burada şey var işte, millet bırakıp gitmiş, gel bunları yiyek.
Lan arabayı doldurmamız lazımdı. Arabanın benzini bitti amına
Cihan bak.
Ha.
koyayım.
Millet, millet burada bırakmış, gel bunları yiyelim.
Evet amına koyayım ya, çok kötü her şey kanka, tükürük.
Of canım hamburger çekti kanka.
Kanka sussana be. Aa bu ne lan, girebiliyoruz mu buraya?
Kanka.
Giremiyoruz.
Arabaya nasıl benzin dolduracağım?
Sıfır liram var, anasını satayım kanka.
Mesela abi yani benim anlamadığım, bir dakika.
sıfır lira yoktan beş yüz dolarımız var.
Burada şehir yok. Market var. Hırdavatçı var. Yani bunlar kanka şey, Erzurum'da da aynısını söyledim ama hiçliğin ortasında niye <laughs> burgerci var amına koyayım, koskoca bina. Gürol.
Ne var işin ortasında?
Hiçliğin ortasında niye Best Burger var abi? Kimse yaşamıyor amına koyayım. Dağın içerisindeyiz ya.
Gel gel. Mesela soyabiliyor muyum bunu?
Yok öyle bir öyle bir mekanik ol <laughs> öyle bir mekanik olacağını gerçekten düşündün mü?
Bu ne kanka?
Kanka ben bu arabayı amına koyayım nasıl düzelteceğim ya? Arabanın benzini bitti, bidonla koyamıyorum.
G T A iki miydi? G T A üç müydü? G T A var ya bir tane oyun. Ona benziyor amına koyayım. Gel bir.
Ya bunlar bu arada zor şeyler değil ha. Yani gerçekten YouTube videosu izleyip bile yapabilirsin şu mekanikleri.
Bak bak bak. Bak mesela adam silah çektim amına koyayım. Bak kafasına ateş edeceğim. Kanka bu ne? Kafasında mermi duruyor amına koyayım. Baksana. Bak.
Bilgisayarla konuş. Ya bu delireceğim kanka. Ya bunlar zor şeyler değil. Siyah ekranda tuşlara basıyor ya. Delireceğim amına koyacağım her yerin.
Kliman su damlatıyor amına koyayım. Keşke klimaya para verseydim.
Kanka,
Klima yapımcısına da buna vermeseydim.
kanka aracın benzini bitti ve bidondan benzin dolduramıyorum.
Allah aşkına ka- kaç dakika oldu? Lan iki saat olmasın Gürol. Vallahi iade edeceğim bu arada ha.
Kanka ciddi misin?
Ciddi iade edeceğim amına koyayım. Bu ne bok gibi oyun.
Evet kanka bir şey anlamadım ki.
Kanka bu arada oyun gayet güzel.
Banka bankacıya silah çekiyorum. Siyah ekranda yazışıyor.
Kanka bu arada ayıp ediyorsunuz, oyun gayet güzel.
Allah belamı versin, Kirby oynarım daha iyi ya. Gelsene Gürol Çalışkan.
Keşke sizi ekseydim de şu oyunu almasaydım.
Oyun o kadar kötü ki. Yürü.
C- Bir şey Şefik de mi karşı savunuyor?
Bilmiyorum da oyunu ben mekaniğini anlamadım. Koşarak arabadan daha hızlı gidiyorsun amık yolu.
Değil mi? Hiç yorulmuyorsun bir de, niye?
Ha, he, işte diyorum ya. Neyse.
Şahit'in oyun görmemiş gibi konuşuyor. Cihan.
Ya sen niye bunu bu kadar savundun da onu anlamadım yani.
Kanka oyun güzel güzel. Siz aptallar amına koyayım.
Ne kanka ne?
Bu araba ne amına koyayım kırmızısı.
Evet abi aynı aracı yine koymuşlar, çıldıracağım. Plaka bile aynı zannedersem ya.
Bak bu ne kanka? P N G.
Yakıt bir, do- yakıt bir dolar bir dolar gidiyor yalnız. Ayaş tutar mısın Gürol?
Ha yok mu?
Kaç dakika oldu <laughs> oyunu oynayalı? Tedirginim şu an. Zurna dürüm yiyebilirim gerçekten ya.
Kanka heh.
Şu an <laughs> sen niye ayakta gidiyorsun?
Bence de G T A'da da kanka sağa doğru basılı tutarak mı dönelim kanka?
Amına koyayım sen niye ayakta gidiyorsun?
<chuckles>
<laughs> Aman Tokyo.
Hiç oynamıyorum hemen.
İsmin Tokyo.
Abi bu oyun Evet.
P N G ile arabanın yanına geldik. Merhaba abla, yeniden ee, yazışıyor musun abla? Bakalım yazışıyor mu ablamız? Evet, yine ablamız siyah ekranda yazışıyor.
Abla hala yazışıyor bu arada. Ne diyecek? Bu e, emlak danışmanı iyi günler. Yakında çiftliğiniz yeni sahibi olabilir. Evet buyurun benim. Dairesel menüyü kullanarak inşa moduna geçebilir. Çiftliği inşa etmeye başlayabilirsin. İnşaatın şu malzemeleri gerektirir. Gürol ne olur bir gel.
Ha.
Yani bak bu gel bir Allah aşkına. Ben yemin ediyorum doğduğum gün var ya, doğduğum gün kanka doğdum tamam mı?
Ha.
Arabadan bir in gel buraya. Allah aşkına bir gel buraya. <laughs> Ya gel buraya gerizekalı, in bir arabadan şuna bir bak. Bak benim doğduğum yıldaki çıkan oyunlar var ya Gürol Çalışkan. Şu aynada kendini görme olayını onlar bile yapıyordu iki bin ikide iki bin üçte falan, tamam mı?
Evet. Bak orası çocuğu bizi bıraktı gitti kanka.
Şu, şu hani cama bakıyorsun, camda yansımanı görüyorsun ya. Max Payne var ya, onda bile var bu özellik. Yani bu kadar basit bir şey bile eklememişler oyuna amına.
Şefik peki ne bize trip attı?
Bilmiyorum da bir de yani ilginç, ilginç geldi bana şahsi olarak.
Oo Şefik arabayı yükseltmiş. Rengini mi boy değiştirdin kanka? Yükseldi mi araba?
Evet kanka.
Güzel olmuş lan araba.
Siktir git orospu çocuğu.
Bir arabanın tekerine bir ateş etsene bakayım sönüyor mu?
<chuckles>
Oğlum bu nasıl atış mekaniği? Allah Allah belan versin, H bir Z bir Erzurum ve Aslet karışımı bir şey yapmışlar.
Minecraft tek tek gaz daha iyi anasını satayım.
Abi Erzurum'la gram alakası yok.
Kanka boşuna kırk liram gitti ya. Bari ürün sipariş ederdim amına koyayım.
Allah belan versin Erzurum'un aynısı ya. Yemin ederek söylüyorum bunu.
Anlıyorum. Anlıyorum.
İşliğin ortasında burger mekanı kurmuşlar amına koyayım. Gelen üç müşteri var, biziz. Biz de gelmezsek <laughs> mekan bitecek.
<laughs> Siz, sizi anlamıyorum.
Allah çarpsın Erzurum bu arada. Tek tük bir yerlere bir var.
Ya gel gel bir silahla kapışalım. Vallahi bak çok.
Aa Can.
Ha.
Sen ne kadar hızlı geldin öyle arabadan?
Lan yemin ediyorum arabadan hızlı geldim de Allah aşkına gel silahla bir kapışalım kanka, bir eğlence bir şey olsun ya.
Neredesin?
Ne olur çok kötü oyun amına koyayım, lütfen gel buraya. Oradan oraya git, oradan oraya git simülatör yapmışlar. <laughs>
<chuckles>
Oğlum neredesin?
Amına kodumun oğlu. Ananı sikerim böyle ha.
Öldüm amına koyayım. Bu ne kanka? Uyandırsana beni.
Ananı sikeyim. Allah aşkına iade edelim şu oyunu, ne olur iade edelim ya.